Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün PKX'de yeni aldığım arabaları göstereceğim. Evet arkadaşlar, buraya gidip 184 TL ödemiştim en son. Zaten param 200 binlerce falan da. Bakın. Şurada hemen. Şu yani. Hatırlarsınız belki. Girip harcadım. Ama sonunda güzel şeyler aldım. Bakın. İlk olan bu. Herkesi görüyordum. Ben de olsun dedim. Böyle bir şey çok iyi. Bakın. Yani. Öyle fakir değiliz biz. Böyle. Burası kaç saniyede çıkacak çok merak ediyorum da. Şimdi gerek kalmadı. 1, 2, 3. Böyle çıkıyor. Bak. Evet, ikinci araba ambulans. Herkes istiyormuş sanırım duyduğuma göre ambulans, ambulans, ambulans. İstiyormuş. Ben de aldım 184 TL'ye. Böyle. Ama bildiğim PKX'de para bilimi ama. O bildiğin Türk lirası değil. İkinci ve en iyi olanı Cadılar Bayramı şeyi. Uçabiliyorsun bunu, uçabiliyorsun. Çok iyi. Herkese öneririm yani. Şuna bakın. Şöyle. Wow, wow. Nerede şey? O neydi? Dahi köpek miydi neydi onun şeyini nerede ya? Bir şey vardı, onu bulmaya çalışacağım. İnşallah şimdi veriyorlardı. Çünkü ben bir 5-6 kere falan buldum. Nerede ya? O ne? Bu ne? Bu ne? Ha. Yani şuraya çıkabiliyorum. Çok iyi. Şuraya çıktık ve buna bineceğim. Yuh. Wow. Evet. Şöyle ambulansımızı aldık ve havamızı <laughs> Evet. Bunda en saçma bir şey var. Buraya çıkabilmem. Ah. Lan. Şimdi o şu vardı bende kaç yıldan beri. Bunu hiç kullanmıyordum. Ha, bu arada arkadaşlıklara ekleyebilirsiniz. Söyleyeyim. Bu sadece bakabilirsiniz. Bu kadardı. Çünkü size pet yapabilirim yani. Pet verebilirim. Ama buna sadece ayıcık verebilirim. Bu kadar. Mesela ben şunu size verebilirim. Sarı blob uzaylı. Yani şu. Buna blob koyalım. Blob. Blob. Sadık dostlarım uğurla. Tabii ki de iptal. Şu 3 tane dinozor vermek istiyorum size. Bir de şu yetilere görüyorsunuz. Ha, bir tane de şu yetiyi büyütelim ya. Aa doğru. Bakın 2019 petim vardı benim. Arkadaşım vermişti. Çok iyi. Yani şu yetiyi büyütelim biz. Çok iyi. Yani ne diyebilirsem arkadaşıma da teşekkürler. İyi şeyler veriyorlar. Bakın arkadaş şeylerim doğru düzgün şeyler vereyim ben size. Ben kreatör değilim arkadaşlar. Kreatör olamıyorum. Nereden olunacağını da bilmiyorum. Her zaman hep YouTube'da görüyordum PKX'de kreatörlerini. Yani YouTuber'larını görüyordum. Öyle. Azıcık şey kazalım elma. Elma kazalım elma. Ha, bu arada bize şey geldi. Bizim okula kaymak geldi. Bir tane tam kaymakam gelmişti bir kere. Gelmiş miydi ya? Hayır gelmemişti sanırım. Kaymakam abi özür dilerim. Ha. 40 tane elmas seçiyor.
Bunu da topladım mı bitiyor. Evet. Şunu alalım hemen. 40 elmas. İnşallah 100 çıkar. Ben çok istiyorum. Yuh. Güzel bir şey çıktı. Hemen avatarlara bakalım. Hemen bir deneyelim. Bunun üstünü de alayım mı ya? Ha. 5 elmasım kalmış. Böyle çok iyi oldu sanki. Hadi ya. Şu üstteki bayağı şey veriyordu, ona çıkabilsem. Aslında buradan alabilir miyim ya? Ha. Bu bayağı verebilir her an. Yani. Bakın 15-18 falan oldu. Başka var mı? Başka yok. Lan burada mı vardı? Bunu da bakalım. Haydi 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 haydi. Etraftan toplayalım sizi. Evet yani. Ve elmasların parasına bakalım. Var şu üst veya şu yüzlerden biri çıksın iyi olur. 4 elmas çıkarsa var ya yok ederim. Lan 4 elmas çıkarsa çok iyi olur. Bakın. En sonunda pet var şurada. Nerede? Nerede? <gasps> Kaldırmışlar. Oo. Bir tane pet şeyi vardı. Şunu alayım mı la? Parayı kıyayım. <laughs> Evet. Evet, çok iyi. Aynı zamanda. Aynı zamanda şöyle sizi gezdirebilirim yani. Ama sadece tek kişi alıyor. O kutuları arayalım mı? Ha ha ha. Tam 9 dakika oldu. Şu güneşe gidebiliyor muyuz ya?
Ay, güneşe gidiyorum. Güneşe gidiyorum. Güneşe demek ki buradan çıkıyor. Evet. Güneşe gittim. Fotoğraf çekilmesek olmaz. Şöyle. Akışta paylaşırım hemen. Müthiş müthiş. Yani. Şunu da alalım belki. Güzel. Ben 50 elmas istiyorum. Hep buraya çıkınca çıkıyordu. Tabii ki de yalan da. Düşünsenize çıkıyormuş. Bunu da hediye veriyorum. <laughs> Arkadaşlar bakın şu. Evet, buydu. Ne? 40 elması yükselmiş. Aa, 40 elması yükselmiş ya. Üf. Sinirim bozuldu ya. Şu evlerden parayı kırayım da bir şey bir de alayım. Hadi hep şundan almak istemişimdir var ya. Ama ondan daha da güzel bir tane evim var benim şu anda. Onu ışınlanamıyorum. Heh. Yani biliyorsunuzdur evimi böyle. Hadi arkadaşlar, şimdi kapatma vakti. Haydi görüşürüz.